Feeder'ların gerçek hayat hikayesi. Bu videoda izleyeceğiniz tamamen gerçek bir hayat hikayesidir. Feedruslar genellikle hayatlarında yapacak hiçbir şey bulamayıp evde canı sıkılıp ve karnı acıktıktan sonra oyuna girip küfürle karınlarını doyurmaya çalışırlar. Feedrusların genellikle isimleri Mehmet Baba 31, Kral Fahri, Baba Pro 46 gibi isimler olup main hero'larına baktığınızda Leslie, Alucard, Zilong, Clint, Mia olup en fazla 49 orana sahiptirler. Şimdi bir Fidrus'un oyuna girişini izleyelim.
Of, gerçekten Instagram'da artık yapacak bir şeyler yok. Acayip sıkılıyorum ya. Bu ne ya? Böyle video mu olur ya? Ben bunu sen var. Bu ne oğlum ya? Merhaba güzel bayan. Çok güzelsiniz. Tanışalım. Yeterince Instagram'da gezdik. Kızlardan red yedik. Postlara salladık. Yıllardır girmedim oyuna, gireyim de az maç taşıyayım lan.
Beyler selam. 3 girdik dediklerimizi alır mısınız?
Tabii kardeşim.
Sana mı soracağım ne alacağım aslanım?
Kardeşim hani üç girdi.
Bana ne oğlum, girdiyseniz girdiniz. Bana mı girdiniz?
Aha başladık yine.
Düzgün meta banlamaları yaparken sıra bizim Feeder'a gelir ve uzun zamandır oynamadığı için herhangi bir oyuna dair meta bilgisi olmadığından son onun dönemindeki en güçlü kahramanı yasaklar.
Bu hero kasınca çok vuruyor.
Fidruslar genellikle kendilerini dünyanın en iyi oyuncuları sanırlar.
Kardeşim Smurf hesaptayım.
Senin onu s**erim bak, öyle Smurf mu olur?
Lan mı? Ben Fide abi.
Fidruslar genellikle küfür yedikten sonra oyun umurlarında olmadıkları için canı ne çekerse onu alırlar.
Mavi sal taşırım kardeşim.
Hayır sen sal amık epiği seni.
Fidruslar liglerinin büyük usta ve epik olmasına rağmen kendilerini Smurf olarak tanıtıp efsane ligindeki oyunculara amık epiği diye hitap ederler. Fidruslar genellikle Blue Buff'tan başlarlar ve olanları izliyoruz.
Ne yapıyorsun lan sen? Kimin buff'ını alıyorsun oğlum?
Kudur.
<laughs> Demek buff'ımı çalarsın ha? Demek kudurayım ha? İzle bakalım.
Fidruslar buff'ları çalındığında eti önünden alınmış köpeğe benzerler ve sürekli buff'ları çalmaya oynarlar ama hiçbir zaman buff'ları çalamazlar. Fidruslar bir süre sonra buff çalmayı denemeyi bırakıp oyunu normal oynamaya çalışırlar. Fidruslar genellikle orta koridorun attığı SS'leri görmez veya takmazlar ve sonra şöyle bir diyalog gerçekleşir. Fidruslar 1-10 gitmelerine rağmen orta koridorda oynayan oyuncuları report ettirmeye çalışmaya ayrıca bayılırlar.
SS nerede ya? Mid report kardeşim, bu ne?
Kardeşim hani attım ya 3 defa.
Ben niye görmedim? Kör müsün demek istiyorsun sen bana ya?
Hayır birader, attım ya 3 defa.
Hayır hayır, sen bildiğin sen bana körsün demek istiyorsun.
Özür dilerim kardeşim, görmen için aşağıdan yazarım.
Hep bir de küfret, hem SS atma hem de küfret.
Allah Allah kardeşim, ben sana küfür etmiyorum ki.
Beyler link Allah'a sövdü, reportlarsınız.
Fidruslar istediklerini yapamayınca artık GPS gibi çalışmaya başlarlar. Lord'daki yerlerini söylerler, kaplumbağada olduklarını söylerler. Fidruslar bu şekildedir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ama sözü Murano MLBB'ye bırakıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sabah videoyu çekerken saat 10-11 civarlarında başladık ve saat şu an 23. Sizlere içerik çıkarmak için çok uzun bir süre uğraştık arkadaşlar. Bu videoya beğeni rekoru bekliyorum. Bu kadar bir emek var. Bu videoda bana emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videonun altında bir çekiliş olacak. Onu duyurmak istiyorum. 5 kişiye 5000 elmas veriyorum arkadaşlar. Yani totalde 5000 elmas. Kişi başı 1000 elmas. 5000 elmaslık bir çekiliş var. Instagram'dan beni takip edin. Bir post paylaşmış olurum büyük ihtimal. O postun altına ki arkadaşınızı etiketlemek olacak. Ki arkadaşınızı etiketliyseniz kostüm çekilişine katılmış olacaksınız arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu serinin devamlı gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda sizce ne yapalım, ne edelim? Bunu da aşağıda yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Feeder'ın hikayesini işledik bugün. BKM'den özünlendim. Siz yazarsınız yorumlarda. BKM'de var diye Ergenus, Mergenus, oradan aklımız geldi. Biz de Feederus diye bir şey yaptık. Öyle eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada seslendirmen Ebru'ya da çok teşekkür ederim bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.